Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yeni bir içerikle sizlerleyim. Ee, bugün scooter'ımı karda test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi size karlı yerleri balkondan bakın. Buralarda böyle gezeceğiz. Şu yola bakmayın, biz siz biz çimenliklerden gideceğiz bayağı. Bayağı bir kar var. Yani yani böyle aslında çok da derin değil de yani çok da derin olmasın zaten, yoksa bozulur. Hem su kaçmayacak. Öyle gideceğiz. Bugün maalesef kameramanım yok. Kameramansız çekeceğim. Onun için sarsıntı olursa kusura bakmayın. Bakın şu otopark var ya, hiç kimse ayak basmamış. Orada gazlayacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik, bayağı bir kar var görüyorsunuz. Scooter'ım benim adam gibi adam, görüyorsunuz şu an bayağı. Biraz sürdüm, bir test ettim bakayım. Ee, gidecek mi? Bu, bu arada pati çeke çeke gidiyor bazen, yan yan gidiyor. Bunun için e, ben çok şey yapamayacağım. Görüyorsunuz. E, benim üstümde böyle. Şimdi gidiyoruz. Alalım hemen. E, şimdi bakalım, hadi yola çıkıyoruz. Çıkalım. Şunu çek. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, yola çıktım. Görüyorsunuz. Çok tehlikeli burada. Görüyorsunuz. Şu an kaya kaya gidiyor bu arada. Arkadan patinaj veriyor, hafif yanlıyor. Orada gazı bırakıyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu arada YouTube'a baktım. Scooter'ımı hiç karda süren yok. Bir ben varım. Burayı sonra çıkarız. Çünkü orası çok kayıyor. Gidiyoruz. Yani çok kaydı. Bakın şimdi bu yoldan gazlayacağız. Bayağı iyi gidiyor. Arkadaşlar alacaksanız Segway alın. En iyisi Segway. Ama böyle çok güçlü bir şey de istiyorsanız Onvo'ya falan geçebilirsiniz. Şu an buzlu, biraz sulu kar. Şu an burası ama ilerisi taş gibi kar yani.
Hey. Şöyle biraz basıyorum. Ananı ardını kayıyordum. Bu scooter işi bayağı zor. Şuradan dönelim. Evet arkadaşlar, geliyorum. Şimdi şuradan patinaj verebilir. İyi izleyin. Verdi biraz. Görüyorsunuz yan yan. Pati pati.
I got a switch in my head, I go from living to dead.
Şöyle bir inceleyeyim.
You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain.
Ani fren yapsam ne olacak?
You caused a permanent stain, which has determined your fate.
Çok dolandırıyor. Ee, tekrardan vazgeçtim
I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Video keseyim mi?
Oh.
Çok kaydı.
Video keseyim mi? Kesiyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben alayım. Evet arkadaşlar, şimdi derin karda bir pati vereceğiz. Bekleyin. Geliyorum kankiler.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel.
Pati veriyor.
That shit is so exponential.
Ben bir gezeyim. Şöyle bir dolaşayım.
I need a first class ticket to the top, no limit.
Siz orada bekleyin. Gidemiyorum.
I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Gitmiyor ki pati vermekten arkadaşlar. Bakın bir drift yapayım. Animani Tokyo. Animani Tokyo. Bir çek. Arkadaşlar kameraman düzgün çekememiş. Allah'ım yarabbim. Tekrar çektireceğiz. Şöyle ben halledeyim. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Az önce kameraman düzgün çekememiş. Kaldım. Animani Tokyo. Dostafa'ya. Bir, bir, iki, Dostafa'ya. Buraya bir Tokyo müzik koyarım. Üf, gördünüz. Fatih'i gördünüz mü kardeşim? <laughs> Hadi bakalım. Ananı. Kameramandan alayım ben. Ee, aldım. Şimdi gidiyoruz. Baksanıza şu paspas aldım. Bakın şu paspasa. Üstüm zaten full kar şeyleri. Hazırsanız yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bir drift daha yapayım size. Geliyorum. Tokyo şarkısını da koyacağım. Geliyorum. Bekleyin.
Geliyorum. Şöyle döneyim, size doğru yapayım. Evet. Hadi bakalım, geliyorum. Gördünüz drifti. Kameramandan alayım ben hemen. Yolumuza koyulalım. Evet arkadaşlar, yolumuza koyulduk. Scooter'ı gördüğünüz gibi gidiyoruz. Dayandım oraya. Burada basıyorum. Bastım. Şu an buz burada, çok basamam. Çünkü buz yerler. Buzlu kar. Şimdi bu arada kameramanım da yok. Kardeşim çekiyor. O yüzden yamuk olursa kusura bakmayın. Şimdi size şurada da drift yapayım. Burası çok iyi bir yer. Şöyle. Şurada duralım. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Bakın nasıl kayıyor. Ön lastik kaydı. Bir, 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 bir. Şu an bayağı güzel bak. Bakın iyi izleyin. Görüyorsunuz. Üstümdeyken de ön lastik kayıyor bakın. Yok. Ön lastik kayıyor, gidemiyorum. Ben kamerayı alayım şimdi. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Arkadaşlar bu arada neden basmıyorsun diyorsan normalde full basarım ben sonuna kadar. Ama şimdi bir elimde telefon, bir elimde scooter olduğu için fren, frene basamıyorum. Onun için şöyle bakın, size buzlu havuzu göstereceğim şimdi. Havuza bakın, buz tutmuş. Buz. Bakın bastırıyorum. Uf, kırıldı. Ayağımla bir basayım.
Hayır abi.
Evet basıyorum. Uuu, buz çıktı. Baksanıza şuna. Bakın. Şu buza vuralım. Şöyle çıktım. Deniyoruz. Haydi bismillah. Düşüyordum. Ben iyisi ben bunu yapmayayım. Telefon gider. <laughs> Ben de giderim. Buzlu suyu kırdım. Şimdi size bir scooter detay çekimi alalım.
Evet arkadaşlar, gidiyorum. Yerler buz. Ayağım bile kayıyor. Düşünün. Scooter nasıl kaymasın. Burası çok tehlikeli. Buradan gitmeyelim çünkü frene basamadığım için scooter kaydığı zaman fren yapmam lazım. Yoksa komple yatar. Gidiyorum. Biraz yapıştırayım gazı. Burası çok iyi işte, kar. Karda gidiyoruz şu an. Gördüğünüz lastiği. Şimdi biraz gazlayalım, scooter üstündeki karları atsın scooter. Ba- basamıyorum ki. Ben gazı köklüyorum, arka lastik pati veriyor. Pati verdiği için de scooter hızlanamıyor. Bu arada bu izler hep benim izlerim. Burada basalım. Şu an burada kar yok. Pati vermez, basıyorum. Şu an full bastım. Gözlerim sulandı. Otoparkta da bir gezelim. Otoparkta az kar var ama. Bu arada scooter ilk hem sulu hem de karda test ettiğim gün bugün. Of, burada hiç gaza basmıyorum çünkü kayıyor burada gaza basınca. Of, elim yoruldu lan. Şöyle ayarlayayım. Şurada bir gidip geleyim. Burada basmıyorum çünkü çok kayıyor, yanlıyor. Arkadaşlar burnum da akıyor bu arada. Of, arka lastik çok kaydı. Gazı bıraktım. Of, şu an buz, buz şu an sesi duyuyorum. Şu an scooter hızlanamıyor. Evet, gidiyoruz. Şu kara bakın. Hadi bir tur daha yapalım. Şöyle. Of, şu an bak sesi iyi dinleyin. Arkadaşlar şimdi ben otoparktan çıkayım. Harbiden çok kayıyor burada. Gidemiyorum hatta. Şöyle biraz bastım. Zorla zorla gidiyorum. Tamam. Şimdi şuradan gidelim. Şöyle son bir gezimizi de yapalım.
Bastırdım. Scooter gitmiyor. Şimdi şöyle çekelim. Scooter'ı of. Allah. Scooter'ı bir detay çekim alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Gördüğünüz karda nasıl geçtik. Ee, Türkiye'de ilk bu arada YouTube'da hiç karlı scooter videosu yok. Sadece ben yaptım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.